Sevgili Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yine muhteşem ve harika paylaşım sunacağız. Sevgili takipçilerim, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ilişkisi bittikten sonra ikili hiç beraber paylaşım yapmadı ve bu herkesin dikkatini çekmeyi başarmıştı. İki sevilen oyuncu, muhteşem isim Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinden gelen harika paylaşımlar, özel görüntüler sizler için kanalımda olacak. Bunun için kanalımı izlemeye devam edin. Yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar her zaman Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu hayranları için kanalımda olacak. Kanalımı izlemede kalın.